Sayın Valim.
Kapı Malazgirt olur, açılır ardına kadar. Ota Konya olur, ova Kayseri, yurt Bursa, yuva Edirne olur. Yükselir harcında merhamet olan duvarlar. Evsize, yolda kalmışa han olur, konak olur, kervansaray olur. Büyür koynunda nice mimarlar. Göğe erişir ulu minareler. İstanbul olur, Ankara olur.
Ve Hakkari Durankaya ilçeleri için kura çekişi yapılmayacaktır. Konut sayısından başvuru sayıları az olduğu için. Şimdi izninizle konuşmalarını yapmak üzere Hakkari Valimiz Sayın
Başımızın tacı şehit ailelerimiz, engelli kardeşlerimiz, mesai arkadaşlarım, TOKİ'nin çok kıymetli temsilcileri, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün hepimiz çok heyecanlıyız. Hakkari için önemli bir gün, büyük bir, bir gün. Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi iki yüz elli bin konut, İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında biz de Hakkari'de sekiz yüz dört adet yapılacak olan konutların birazdan kuralarını çekeceğiz. Öncelikle Hakkari'mize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Eski Hakkari yok. Eğitimde, sağlıkta, altyapıda, üst, üst yapıda her gün yeni bir hizmetin yapıldığı bir Hakkari var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Hakkari'mize tanımış olduğu pozitif ayrımcılık ile, bakanlarımızın vermiş olduğu destekler ile her alanda adeta Cumhuriyet tarihine ve da Hakkari'nin tüm tarihine denk hizmetler yapılıyor. İşte eğitim alanında artık çocuklarımız tıp fakültelerini kazanıyor. Yurt dışına projelerden öğrenciler gönderiyoruz. dört sene yirmi altı tane öğrencimiz tıp fakültesine gitti. Hakkari tarihinde ilk. Şu anda altı yüz civarı öğrencimiz Avrupa'da çeşitli projelerde bulunuyorlar. Yani her alanda eğitimde güzel gelişmeler var. Sağlıkta hakeza kalp merkezimizi açtık.
Sağlık hizmeti düzeyinde Hakkari Devlet Hastanemiz hizmetlerini veriyor. İnşallah önümüzdeki yıl programda olan Hakkari Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ni Yüksekova Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde yapılması için çabalarımız devam ediyor. Altyapıda hakeza belediye olarak Hakkari merkezinde toplam yetmiş dört kilometre asfalt yaptık. Parklar, kanalizasyon, içme suyu, toplu taşıma Hakkari tarihinde ilk defa on beş araçla belediye toplu taşıma yapıyor. Bunların hepsi Hakkari'nin, Hakkari'lilerin daha iyi bir yaşam seviyesine kavuşması için, daha huzurlu, daha rahat bir hayat yaşamalar için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sayın Bakanlarımızın bizlere vermiş olduğu destekler ile yapıyoruz. İşte hiç şüphesiz konut problemi. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı İlk Evim, İlk İş Yerim projesiyle Hakkari'de e, ciddi anlamda çözülmesine katkı yapacak. Konut konusunda hakikaten o anlamda da fena değiliz. Yüksekova'da bildiğiniz gibi TOKİ tarafından üç bin iki yüz konut artı okullar, iş yerleri, e, ibadethaneler, camiler yapıldı. Hakkari merkezde yedi yüz bir konutumuz bitti. İşte bir kısmı sosyal konut, bir kısmı AFAD kapsamında yapılan konutlar. İnşallah bu sekiz yüz dört konutla da Hakkari'nin, Yüksekova'nın, e, Durankaya'nın, Çukurca'nın konut problemi de rahatlayacak. Ben buradan başta ilk evim, ilk bizleri destekleyen, işlerimizi kolaylaştıran İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, yine belediye olarak yaptığımız her hizmette imzası bulunan Çevre Şehircilik Bakanımız, İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'a ve diğer tüm bakanlara bu konutlarla daha da güzelleşecek. Ben emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Hakkari'miz sizler hizmetlerin en güzeline layıksınız. Ki özellikle de burada e, şehit ailelerimizin pozitif ayrımcılık yapılarak düşünülmesi, engelli kardeşlerimizin düşünülmesi, gençlerimizin düşünülmesi de e, ayrı bir önem taşımakta. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hakkari'mize, Türkiye'mize ilk evim, ilk iş yerim projemiz hayırlı olsun.
Sayın Valimize konuşmaları için teşekkür ederim ama valim isterseniz ilk de verelim, vatandaşlarımız da görsün. Teşekkür ediyorum. Şehit ailelerimizden on adet başvurumuz var Sayın Valim. Kendileri direkt olarak hak sahibi oldular.
Şehit ailelerimiz hayırlı olsun.
Osman Akdoğan, Şükriye Beyter, İsmail Demirel, Feyruz Ermağan, Nediye Çelik, Firuze Kaya, Emin Demir, Fatih Çıtak. Çekerseniz valim.
Evet, şöyle bir karıştıralım. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Açalım.
Baştaki numarayı okumanız yeterli olacak. Hemen L E D'de bütün vatandaşlarımıza görecek.
Başvuru numarasını söylüyorum.
Evet, en başta bir numaramız olacak Sayın Valim.
Saliha Özdemir.
En baştaki numara Fatih. Ha, şurası. Heh.
seksen sekiz. seksen sekiz.
Taliha Özdemir, engelli vatandaşlarımızdaki ilk hak sahibimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Saliha Özdemir. Burada mı?
Burada değil galiba. Bir kura daha çeker miyiz Sayın Valim?
Bir daha çekelim, evet olur. Evet, doksan. Senar.
Senar Ablak, engelli vatandaşlarımızda ikinci hak sahibimiz.
Senar abla.
Sayın Valim, engelli vatandaşlarımızdan hak sahipleri burada denk gelmedi ama şehit ailelerimizden burada bir vatandaşımız varmış.
Var var. Evet.
Size davet etmek isteriz.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Şehit
Kura çekişine başladı. otuz beş numara. Nasrettin Akdoğan üçüncü hak sahibimiz oldu engelli vatandaşlarımızdan. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan İl Müdürümüz de burada. Buyurun efendim, siz de bir kura çekin lütfen. iki yüz numara. Feyruz Yur. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Çok teşekkür ederiz Sayın Valim, bizi onurlandırdınız. Cebrail Kaya on beşinci asil hak sahibimiz oldu. Mercan Ercan, Lütfi Er, Medina Demirer, Dindar Alçiçek, Mücahir Duman, Ferhat Aslan ve engelli vatandaşlarımızın kategorisi içerisinde çekildi. Ömer Dayan, emekli vatandaşlarımızdaki ilk hak sahibimiz. Feyruz Kahraman, Semra Ölmez.